Bir restoranda sıradan bir akşam yemeği, herkes sohbet ederken aniden bir hamam böceği ortaya çıktı ve doğruca bir kadının üzerine kondu. Kadın dehşetle çığlık attı. Panikle elleriyle onu üzerinden atmaya çalışırken yerinde zıplamaya başladı. Bu korku yanındaki insanlara da bulaştı, masadaki herkes paniğe kapıldı. Kadın hamam böceğini sonunda savurdu ama böcek bu kez başka bir kadının üzerine düştü. O da aynı şekilde bağırarak çırpınmaya başladı. Restoranın garsonu hızla yardıma koştu. Tam o sırada hamam böceği onun üzerine kondu. Ama garson farklıydı. O dimdik durdu. Ne panik yaptı ne de aceleyle onu üzerinden atmaya çalıştı. Önce böceğin hareketlerini gözlemledi. Sonra tam doğru anda onu nazikçe tuttu ve dışarı attı. Ben ise kahvemi yudumlarken bu sahneyi izledim ve düşünmeye başladım. Aslında mesele hamam böceği değildi. Aynı olayla karşılaşmalarına rağmen kadınlar paniğe kapılmış, garson ise sakin kalmıştı. Demek ki bizi rahatsız eden olayların kendisi değil, onlara verdiğimiz tepkiydi. Babamın bana kızması, patronumun sert sözleri ya da trafik sıkışıklığı, beni asıl rahatsız eden bunlar değildi. Asıl sorun bu durumlarla nasıl başa çıktığımdı. Olaylara körü körüne tepki vermek yerine bilinçli bir şekilde cevap vermeliydim. Hamam böceği karşısında kadınlar tepki verdi, garson ise cevap verdi. Tepkiler içgüdüsel ve kontrolsüzdür. Cevaplar ise düşünerek bilinçli şekilde verilir. İşte mutluluğun sırrı da burada. Mutlu insanlar hayatlarında her şey mükemmel olduğu için değil, olaylara karşı doğru tutumu sergiledikleri için mutludurlar. Hikaye bize şunu öğretiyor. Hayatta karşılaştığımız olayları kontrol edemeyiz ama onlara verdiğimiz tepkiyi kontrol edebiliriz. Panik, korku ve öfke gibi içgüdüsel tepkiler bizi sorunların içine daha da çeker. Oysa bilinçli bir şekilde durumu gözlemleyip doğru bir yaklaşım sergilediğimizde çözüm her zaman mümkündür. Mutluluk olayların değil, onlara karşı takındığımız tutumun bir sonucudur. Hayatın fırtınaları içinde savrulmak yerine rüzgarı yönlendirmeyi öğrenmeliyiz.